O senes bu senes. Hepiniz bir tenos. Türkiye bir tenos.
Gafil! Öp bunu gafil!
Hayır, öpmeyeceğim.
Öp bunu!
Hayır.
Türkiye batıramayacağınız tek gemidir, tek gemidir, tek gemidir. Devletim için, milletim için, Türk insanı için. Ulan korona, neredesin lan korona? Çık lan karşıma, çık! Çık, bitireceğim seni, çık!
Buradayım lan, burada. Sıkıysa gel yakala hadi.
Lan! Gel buraya! Gel buraya! Gel buraya! Gel buraya! Her şey vatanım için, anlıyor musun? Her şey.
Değil mi? Bu çocuk yabancı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama bu çocuk Türk. Bunlar da Türk kası. Ben Giresunluyum, tamam mı? Ama sen bu videoyu beğenmeyeceksin.
Bu çocuk Amerikalı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk yabancı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama bu çocuk Türk. Ben de Kastamonuluyum. Bu da Kastamonu kası, anlıyor musun?
Amerika olsa beni beğenir misiniz? Bu Sivas kazıyor. Sabaha kadar bırak, sabaha kadar bırak. Sabaha kadar bırak, sabaha kadar bırak.
Amerikalı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu da Elazığ kazı. <laughs>
Bu metro Amerika'da olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu metro yabancı bir ülkede olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama bu metro Türkiye'de. Ve bunlar da Türk insanı. Biz Türk'üz, tamam mı? Ama sen bu videoyu beğenmeyeceksin. Neden beğenmeyeceksin? Çünkü biz Türk metrosuna biniyoruz diye. Türk metrosunun değeri anlaşılsın. Bu kahve karamel macchiato olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu kahve Americano olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama bu kahve Türk kahvesi. Ve burası da Türkiye, tamam mı? Ve ben şu an Starbucks'tayım. Ama sen bu videoyu beğenmeyeceksin. Neden beğenmeyeceksin? Çünkü ben Türk kahvesi içiyorum ya. Türk kahvesinin de değeri anlaşılsın.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına bin can.
Eee? Tüm dünya koronadan korkuyormuş. Neymiş? Türkler de korkacakmış. Ulan Türk milleti maskeyle mi korunur be? Ulan biz Türk milletiyiz. Bunlar da Türk kası. Türk milleti asla hiçbir şeyden korkmaz. Anlıyor musun? Korona morona. Ulan bize koyar mı? Burası Türkiye lan, Türkiye, Türkiye. Neymiş efendim? Ben yalnızmışım. Ulan bu çocuğun kaç tane Giresunlu kardeşi var biliyor musunuz? Beyler! Görüyorsunuz değil mi? Beyler biz nereliyiz? Giresun! Beyler biz nereliyiz? Giresun! Beyler biz nereliyiz? Giresun! Allah'ınıza kurban be! Neymiş? Ben Türkiye'de rahat rahat dolaşamazmışım. Neymiş? Sokakta beni gördükleri yerde indirecekmiş. Klavye delikanlıları. Ulan siz buna mı güveniyorsunuz be?
Lan! Türkiye'm için ölürüm lan, ölürüm, ölürüm.
Zamanı geldiğinde koronayı tüm Osmanlı'ya yiyeceğiz. Hepsini yok edeceğiz.
Eee? Ulan Osmanlı evladı senin koronandan mı korkacak be gafil?
Ee, geleceğin varsa göreceğin de var Osmanlı, gel. Hey!
Gafil! Neymiş efendim Osmanlı yıkılacakmış. Neymiş efendim biz benliğimizi unutacakmış. Korona, korona, korona! Neymiş efendim ben şovmenmişim. Neymiş efendim ben primciymişim. Ulan ahlaksızlar. Ulan ben sırf Türk milleti evinde sağ salim yatabilsin, kalabilsin diye her yeri ilaçlıyorum, anlıyor musun? Burası Türkiye lan ve ben de durmayacağım, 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 durmayacağım.
Hey dostum, biz bu Amerikalılar buraların sahibiyiz. Bütün herkes bize itaat edecek. Amerika en güçlü ülke.
Sen kendini ne sanıyorsun be Amerikalı?
Bırak lan, Amerikalıyım ben.
Sen Türkiye'yi tanıyor musun?
Sen kimsin lan? Bırak lan beni.
Bu çocuk Amerikalı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama bu çocuk Türk. Bunlar da Türk kası. Bu çocuk Amerikalı değil. Bu çocuk Türk.
Abi bir saniye. Ne oluyor? Bu çocuk Amerikalı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk yabancı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama bu çocuk Türk. Bunlar da ne kası abi?
Türk kası.
Ben nereliyim abi?
Ha, Giresunlusun.
Anladınız mı şimdi ha?
Lan! Lan! Türkiye'yi batıracaklarmış. Türkiye'yi bitireceklermiş. Ne batıyoruz ne bitiyoruz. Buradayız. Türk milleti koronadan korkuyormuş. Ulan Türk milleti korkar mı lan? Biz bugüne bugün Osmanlı torunu Türk evladıyız, anlıyor musun? Ulan ben bugünden itibaren sokakları, arabaları, uçakları, otobüsleri her yeri ilaçlayacağım, anlıyor musun? Burası Türkiye lan, Türkiye, Türkiye, Türkiye.
Bana bakın lan TikTokçular. Cevahir'in önüne toplanıyorsunuz. Taşıyıcılık yapıyorsunuz. Dağılın lan buradan. Bir daha görmeyeyim size. Siktir gidin. Aha geliyor kodumun delisi.
Kimsin lan sen?
Desem bu hikayede yanan ben oldum. Bir gülüşe kanan ben oldum. Suçlu sen değilsin benim aslında.
Eee neymiş efendim korona beni bitirecekmiş. Ulan ben Türk evladıyım, Türk. Eee ne oldu şimdi? Lan! Ulan bizim lupumuz var, lupumuz. Türkiye asla luposuz kalmayacak, anlıyor musun? Türkiye aç kalmayacak. Lupo lan, lupo, lupo, lupo. Ben Türk evladıyım, burası Türkiye lan. Türkiye, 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 Türkiye.